Me me meleğim bu, bu Koray'ın elinde bir şey yapacak. Kızıma bir şey yapacak Emre. Ne, ne oldu?
Ya ben tahmin etmiştim ya, ben tahmin etmiştim. Bu işin içinde Koray olduğunu tahmin etmiştim.
Ben, ben kuruntu yapıyorsun sandım sadece.
Benim öfkem, sinirim boşuna değildi Hicran. Koray durmayacaktı. Benim onu durdurmam gerekiyordu. Ulan şerefsiz. Ulan hadi geberteceğim oğlum seni. Tamam mı? Duyuyor musun beni? Seni geberteceğim.
Sakin ol ortak. Çocuk uyuyor.
Meleğim. Canım kızım benim.
Hangi cehennemdesin lan? Söyle, yanına geleceğim. Senin o kalbini sökeceğim ben.
O kadar kolay değil. Bu sefer başka türlü olacak. Bu artık son oyun. Seninle son dansımız. Tadını çıkaracağız.
Ne istiyorsun lan?
Birazdan akıl almaz bir oyun oynayacağız. Canlı yayında bir ilke imza atacağız. Silahın nerede?
Leyla.
Ah, ah elimi yaktım.
Dur, yandın mı? İyi misin?
Ee, iyiyim, kahve döküldü sadece.
Leyla, benimle evlenir misin?
Nerede kaldın?
Efendim trafik vardı. Kusura bakmayın.
Vakit geldi Vural. Hazırlanın. Harekete geçiyoruz.
Son hamle mi efendim?
Mezarlarını kazmaya başla. Nurten de Emre de ölecek. Sonrasında Anatolium Holding ve <laughs> konak bütün hisseleriyle benim olacak.
Sana ne lan benim silahımdan?
Birazdan ihtiyacın olacak.
Oğlum senin o boş tehditlerinden, zırvalamandan ben artık korkmuyorum, tamam mı? Ulan biraz erkek ol lan. Biraz cesur ol. Küçücük bir kızla uğraşana benim karşıma çıksana.
Oraları bir geçelim. Sen benim yerimi asla bulamazsın. Polise gitsen, onlar beni bulana kadar çoktan işimi halletmiş olurum.
Oğlum ne istiyorsun? Söylesene lan açık açık.
Çok basit Emre. Ölmeni istiyorum. Ben yıllardır senin öldüğünü görmek istiyorum. Şimdi canlı yayında bana bunu izleteceksin. Yoksa Melek ölür. Yemin ederim hiç acımam.
Sıkarım kafasına.
Ya ne istiyorsun bizden? Ne olur Meleği bize ver. Ya lütfen zarar verme ona ne olur.
İçimdeki intikamı söndürmeden asla! Bugün Emre yaptıklarının bedelini ödeyecek. Bu katil herif Maral'ı öldürdü.
Hayır. Maral annemi babamı öldürmedi. Yeliz onu merdivenlerden itti.